Şimdi tekrar düşüyor. Hafta sonu artacak. Şöyle dünyayı çevirdik. Türkiye'ye yaklaştık, baktık efendim. Bir de gün ortalarındaki durumumuzu görelim. Şöyle ekranımıza yaklaşalım. Gün ortalarındaki tablomuz bu.
15 Ocak, 16 Ocak.
Genel durumumuz böyle. Şimdi bir de yurt genelinde diğer illerimizde durum nasıl ona göz atalım hemen.
Cuma, Cumartesi.
Sena Pırlanta, aşka atılan imza.
DİZİSMART MAX 7 yaş ve üzeri. Az sonra yeni bölüm İnsanlık Suçu.
Senin ne işin var? Annen aradı. Seni bulmak için fırladık. Esra? Esra nerede? İyi Esra, iyi. Geçelim mi arabaya, çocuk üşümesin?
Sena Pırlanta, aşka atılan imza.